Yani sizlerle güzel saç modellerine bakacağız. Size bugün çok güzel saç modellerini göstereceğim. Her yerde kullanabileceğiniz saç modellerini göstereceğim. Hemen videomuza geçelim ama ilk önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi ilk önce saçlarımızı güzelce bir tarayalım. Saç açma spreyini kendim yaptım ve kullandım. Az önce böyle dolaşık dolaşıktı. Bir iki fıs sıktım. Anında böyle oldu. Eğer onun videosunu istiyorsanız yüz abone olursak göstereceğim. Gerçekten güzel. Kuaförlerin de satın aldığınız yerlerde kullanılan e, saç açma spreyi. Kendim yaptım. Çok kolay. Ama yüz abone gelirse geliyor video. Tarayalım. İlk önce şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk önce saçlarımızın şöyle ön kısmından bir tutam alalım. Şöyle uzun bir tutam olsun. Örelim. Örelim örelim. Bir tane buradalar. Üstüme güçüme buradalar. Aksiyon yarattım bu aralar. Paramı kıskanır bu dolalar. Paramı yüzden geri ya ve temizlenmeli. Merve aranızdan beri. Bak bu hepinizden deli. Ojemin rengine bak. Bu işi bize bırak. Sür hadi Maserati. Gecenin keyfine bak. Kolumda çantam. Sen dışarı bir ton gibi. Artık sokak podyum yürüyorum manken gibi. Eğlenceli mis gecelerimiz. Gündüzleri siz bu şehrin geceleriniz. Tam sustum. Merve Altun hayranıyım bu arada. Çok seviyorum Merve Altun'u. Örtük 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 örtük. Sonuna kadar, sonuna kadar, sonuna kadar. Geceleri, gündüzleri. Tamam tamam sustum.
Ucunu da tarayayım şöyle. Salam gibi ayrıldı. Şimdi şöyle getirelim ve buraya kadar. Şimdi bunu buradan böyle tel tokaya da elastik tokayla bağlayalım. Ama ilk önce tel toka almak için şunu şöyle tutturalım. Kocaman bir tokayla, yani incecik. Öf. Gideyim de tel toka alayım. Aldım geldim. Zaten çoğuna ihtiyacım yok. Sadece bir tanecik. Açtım. Aa, azıcık çözülmüştür. Azıcık daha alayım. Artık sokak, podyum yürüyoruz manken gibi. Dur, azıcık söyleyeyim sonra şey yapacağım. Canım çok çekti söylemek. Ay keşke Emir Alem'de otursaydım Merve Yalçın. Sonra ben onun kardeşi olsaydım. Ama hayaller işte. Yok öyle bir şey. Neyse. Bağladık. Geçirdik, geçirdik. Buradan böyle tokalıyor. Anam yanlış yere yapmışım. Üf, dur yanlış yaptım gene. Arka saçlarımız kaldı. Arkadaşlar çıkmasın diye yanına bir de ay bir dakika bir toka alıp geliyorum. Geldim. Şöyle küçük bir toka. Ee, yanına onu da gene sabitleyelim. Ee, gevşiyor çünkü. Arkadan şimdi normal bir örük yapalım. Bu size hoş bir görünüm verecektir. Şöyle yandan bağladık. Arkadaşlar her gün ben her gün e, böyle bir tane saç modeli vereceğim size. Siz de onları yapacaksınız. Tamam mı? Ama abone olursanız e, yaparım. Çekerim yani. Ama abone olmazsanız yok öyle bir şey. Yani unutun. Şu küçük tokalarımla bağlayayım bari. Şöyle.
Evet, böyle yaptık. Bu size hoş bir görünüm verecektir. Ben de sevdim bu görünümü. Yarınki videoda görüşmek üzere.